Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kaka Leite'yi bulmak için yirmi dört bin myClub paramız var ve bulana kadar açacağız. Valla bak dizim falan burada, çok rahat moddayım. Çünkü yedi bin dokuz yüz myClub parası harcadık. Toplam altı tane ikon bulduk. Perşembe günü saat on iki ya da bir gibi ya da on bir gibi attım videosunu, biliyorsunuz ki. üç tane Maldini, üç tane Inzaghi verdi bize ve Kaka vermedi. Ve Ahmet'in hesabındayız. yirmi dört bin myClub paramız var. Gelene kadar açacağız. Problem değil, açarız. Tabii ki de Ahmet'in içinde problem değil ama Konami'nin yaptığı ayıp. Şu anda bacak bacak üstüne atıp ra- rahat relax modda açmamın sebebi de yine yakın sürede bize vermeyeceği için biz de hani zaman çok olacak. O yüzden de böyle rahat pozisyonda durmak istedim. Start Challenge'da devam edeceğiz. Bakalım kaç topta vereceğiz. Aa, daha ilk top açtın diye düşünmeyin. Şu an yedi bin dokuz yüzdü. Toplam sekiz bininci myClub paramızı harcamış olduk. Ee, kolay değil coinsler, az para değil. Hakikaten e, ya alan kişiyi etkilemiyor olabilir ama Konami'nin yaptığı gerçekten terbiyesizlik. Bunu buradan e, biz yayıncılar söylememiz gerekiyor. Konami'nin tabii ki de umurunda olmayacak ama en azından e, biz burada diğer Türkleri, bizim videolarımızı izleyenleri coins almamaları ile ilgili en azından böyle bir örnek verebiliriz. Biz sizin için alıyoruz işte, açıyoruz ve bunları izleyin. Bunlarla tatmin olun. Boş verin, almayın yani. Konami'yi zengin etmeye gerek yok. Okey dedik ve başladık. İnanılmaz bir beğeni yapmayı unutmuyorsunuz kardeşlerim. Geçtiğimiz videoda toplam altı tane ikon bulduk. Kah güldük, kah eğlendik, kah aralarda size bilgiler verdim. Güzeldi, keyifliydi. İyi adamlar da çıktı. Ee, bu arada Maldini ve Inzaghi takımımızda mevcuttu. Aslında üç oyuncunun ikisi de mevcutken sadece Kaka'ya ihtiyacımız vardı ve Kaka'yı bulmamız gerekiyordu. Toplam altı ikonda maalesef Kaka'yı vermedi. Bizde olan üçer tane oyuncular, bizde olan iki oyuncu üçer tane verdi. Bu arada o oyuncuları size bir iş düşüyor. Şunu söyleyeceğim. Şimdi birazcık fantezi şöyle yapalım. O oyuncuları biliyorsunuz takasta kullanabiliyorsunuz. Bilmeyenleriniz vardır. üç tane ikonik momenti takas verdiğinizde bir ikonik moment alamıyorsunuz. Normal gri bir, hormonsuz bir siyah top alabiliyorsunuz. Eğer ki ikonlarınız siyahsa takas yapacağınız. O yüzden sizce hangi oyuncuyu alalım? Ta, e, bize tavsiye edeceğiniz bir oyuncu var mı? Ya bir Türk olabilir. Çok absürt bir oyuncu da olabilir. Yani ne bileyim N G olabilir ya da işte ben şuna çok güveniyorum. Bu oyunun en uzun e, forveti işte iki bilmem ka-, kaç boyu var deyip bunu al diyebilirsiniz. E, PES Master'dan bak ona lan. Scout başarısı bir şey istiyorum yani sizden. Ya gerçekten en fazla ilgi gören, bu arada ben de PES Master'dan bakacağım. İlgi gören topu, oyuncuyu fullleyeceğiz ve maçına çıkarırız. En azından bizim için de böyle bir değişiklik olur. Yoksa D P yapacağız. Yani Inzaghi'leri falan umurumuzda değil. Hepsi var bizde mevcut. Dedik ve yirmi üç bin, oha on top açmışız bile. Bununla birlikte on olacak sanıyorum ki ve hala ortalıkta yok. Ee, şu an sinir katsayım normal ama eğer ki bir tane gelen ikonda yine kabulüm.
Bir tane gelen ikonda Inzaghi ya da Maldini verir ama ikinci gelen ikonda da eğer ki Kaka'yı vermezse sinir katsayım yavaş yavaş yükselecektir. Bakın kesinlikle yükselecektir. Insigne geldi, hoş geldin. Birkaç kardeşimiz şunu yazmış. Onu da açıklık getirelim. Ee, çok fazla seri açıyorsun ama bizim işimiz bu. Açmamızın sebebi bu. Ben de farkındayım. Çok seriye bağladığınızda vermeme ihtimali yükseliyor olabilir. Kabul ediyorum. Doğrudur da. Bizim yaptığımız analizlerde de bu şekilde. Biz de deneyimledik ama biz, biz kanalız. O yüzden de tabii ki de bir Kaka yeni bir ikon geldiğinde ilk günü o ikonu bulmamız gerekiyor. O yüzden hızlı açıyoruz. Normalde işte, e, sabah, Perşembe sabahı yedi bin dokuz yüz myClub parasını eğer Star Challenge'da açmasam video büyük ihtimal otuz otuz beş dakika falan sürerdi. Bu kadar uzun videoları da çok fazla sevmiyorsunuz doğal olarak kardeşlerim. Tait geldi. Devam ediyoruz ve okeyledik. Bastık tekrardan. Hadi. Belki yeri gelecek şu videoyu da kısaltacağım. Çünkü yani çok fazla uzuyor ve yakın sürede de yine vermeyecektir. on beş top açtık. on beş topta hala Kaka'yı bulamadık. Okeyliyoruz. Yorumlara sizler artık Kaka'yı bulanlar deneyimliyordur. Kaka'dan memnun musunuz? Çünkü ilk günü bana çok fazla soru geldi. Abi Ronaldinho, Barcelona Ronaldinho'dan daha mı iyi? Abi Rummenigge'den daha mı tercih edilir? Ya da O O S'de ben Cruyff'u kullanıyorum. yüz birlik Cruyff varken o oynanır mı, oynanmaz mı? Ya da onun yerini doldurur ya da geçer mi diye çok fazla soru sordunuz. Aslında söz biraz da sizde. En azından diğer kardeşlerimize daha böyle, e, bilgilendirmek açısından ben aldım Kaka'yı, memnunum, ben burada oynatıyorum, işte şu kadar maçta şu kadar gol attı derseniz belki beş yüz altı yüz MyClub'ı olanlar, açmak için tereddütte olanlar, e, sizin Kaka performansını duyduğunda, e, o coinsleri burada harcama imkanı olabilir ya da inisiyatif kullanabilirler. Devam ediyoruz. Baktım bir top daha açtığımızda yirmi iki bin MyClub'a düşecek. Yani yedi bin dokuz bin, yedi bin matematik hocama buradan sevgiler. Yani on bin coins gitmiş olacak ve bastık. Verdi, evet. Allah bizim belamızı verdi yani. on bin coins'e altı ikon ve bir tane Kaka yok. Kaka'nın ilk maçını çekemedim be kardeşim ya. Yani ilk maçını P C dörtte konsolda çekemedik. Hala bize oyun K yeri veriyor. Ya Allah Allah billah. Aşinalık verdi. Aşinalık emin olun daha iyi bizim için. Okeyledik tekrardan.
Dioda geldi. Diogo. Diogo Dalot geldi. Bu daha önce de gelmişti. Belki bu top açılımında olmayabilir ama bundan önceki açtığımız topta aynı isimleri gördük. Devam ediyoruz. Problem yok. Yani devam edebiliriz çünkü ben rahat pozisyondayım. Bu arada Nainggolan'ın sanırım e, toplamda bir önceki video ile birlikte beşinci falan gelişi olabilir bu. Devam ediyoruz. yirmi bir bin yedi yüz myClub parası kaldı. Coins çok. Sıkıntı yok arkadaşlar. O, o kaka buraya gelecek. Bak o kaka buraya gelene kadar top açacağız. Hadi bakalım hangimiz daha büyük. Ver, bir tane daha vermeme hakkım var demiştim. Verme. Kim? Ver Maldini'yi ver. Güzel. Dördüncü Maldini. Ama bundan sonraki ikonda da vermezsen senin yedi ceddini buradan. Bak video kapandıktan sonra ee, yani senin yetkililerinin başına bir şey gelsin diye yemin ederim ki nama-, namaza oturacağım ya. Hakikaten var ya. Quaresma geldi. Ya şu oyunu kim yapıyorsa tabii ki de yani bu yapan mühendisler bir yerden emir alıp yapıyorsa onlara bir şey diyemeyiz. Ama bunu başı kimse onun başını döndürüp böyle neyse yine Kayer geldi. Devam. yirmi bir bin dört yüz myClub parası. Bu arada gözlerimi arada kısıyorum. Uykusuz falan sanmayın. Dinamik bir şekilde hiç uykum da yok. Vantilatör yanımda. Şurada hatta gösterebilirim. Vant o kadar sıcak ki şu an yüzüme doğru estiriyorum. O yüzden de e, birazcık e, gözüm böyle rüzgardan dolayı kısılıyor arada. Haberiniz olsun. Devam ediyoruz. Güzel oldu. En azından e, Kaka geldiğinde onu fullleyebilecek kadar D P'miz oldu. Bakalım gelecek mi? Gulaxi geldi. Hoş geldin Gulaxi. Sinir katsayısı hafif artıyor. yirmi binin de altına ineceğiz. Farkındayım. Devam ediyoruz. Okeyledim. Hernandez iyi oyuncudur. Sarı toplar içerisinde sağlam beklerden biri. Ben severim Hernandez'i. Okeyledim. Bu da çok fazla yüzüme vurmaya başladı ya. Ya git lan biraz. Bastım. Kimsin sen? Cedric geldi. Bu daha önce de gelmişti. Bu videoda ilk kez geliyor. yirmi bir bin myClub'a erittik. Okeyliyoruz tekrardan devam. Kaka ilk maç. Ya yerini bile hazırladım adamın ya. Allah belamı versin, yerini bile hazırladım. Bu Johnny Sins geliyor. Var mı böyle bir şey ya? Bak. Allah'ını seviyorsan bir bak şimdi. Bak yerini nasıl ayarladığımı bak. Adamı Milan'ın olan ikonlarıyla şöyle kaba taslak bir kadro oluşturdum Damrong'da. Ya bakın yani şuraya koyacağım ya şuraya koyacağım Kaka'yı ve toplamda beş, altı, yedi tane e, Milan ikonlarıyla maç yapacağım. Yani Kaka'yı aslında orada kardeşleriyle birleştireceğiz. Ama bunu bir türlü yapamadık. Okeyliyorum tekrardan. Moral bozmak yok. Pozitif. Positivo energivo.
Pozitif. Şimdi bunda da vermezsen ben bir şeyler kırarım bak. Sağa sola bak bakıyorum şu an. Bak sağa sola bakıyorum şu an. Inzaghi'yi verdim. Allah senin belanı vermesin ya. Ya Kaka'nın saçları Konami'nin yetkililerinin kap... Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Gerçekten demiyorum. Devam. Coman geldi. Devam ediyoruz. Problem yok. Ya bu videoları görün ki coins almayın. Hakikaten almayın. Bak yemin ediyorum şimdi kadrosu iyi olmayan adamlar var. Şimdi sanıyorlar ki her zaman kadro kazanıyor. Kadron güçlü olduğunda da adam sana momentum veriyor oyunda. Yani bitiriciliği doksan dokuz olan adamla şut çekiyorsun. altı şut çekiyorsun, ikisi gol oluyor. E diyorsun adam Suarez'le geliyor, ikisini gelip atıyor. Ulan diyorsun Suarez gri kart nasıl atabiliyor? Adam eşitliyor oyunda kartları, merak etme. Yani sen bitiriciliği doksan dokuz olan adamla her üç şutun ikisini gol atamıyorsun. Ya iyi kadrosu olanlar bilirler. Yani sekiz şut, yedi şut, altı şut attığınız maçlarda kazanamıyorsunuz zaten. Girmiyor toplar. O yüzden siz siz olun. Yani eğer ki çok böyle şey istiyorsanız, nasıl diyeyim size? Ya kardeşim güçlü kadroyla da rakipler ben sevmiyorum, karşı taraf güçlü diyorsan, kardeşim bu kadar bunu sorun ediyorsan dört yıldızlı kadro yap, üç yıldızlı yap, üç yıldızlı dört yıldızlı kadrolarla oyna. Yani rakipleri de öyle seç kendine. En azından ne olur? Hani senin de çok böyle bir de fantezi kadro kurabilirsin. Canın Quaresma istiyordur, Beşiktaşlısındır. Ko- Oğlum saçlarından ödüm koptu. Quaresma'yı alırsın, ne bileyim Atiba'yı alırsın dosa. Öyle oynarsın. Adam da karşına sana Patrick Vieira'lı falan gelmez. Zaten Patrick Vieira yanında bir tane daha oyuncu aldım. beş yıldızı beş yıldızın altına inemez yani kadrosu. O yüzden bu şekilde bir kadro benimseyebilirsiniz. Biraz muhabbet eşliğinde yirmi bin myclub parasına düştük. Bir Maldini, bir Inzaghi geldi. Toplamda dört tane Maldini ve dört tane Inzaghi'miz. sekiz ikon bulduk. Quaresma geliyor. Ricardo Quaresma. Hoş geldin. Devam ediyoruz ve okeyliyoruz. Bu toptan sonra yirmi binin altına düşmüş olacağız. Evet. Manuel Fernandes geldi. İlk videoda da söylemiştik. Hala da söyle, söylemeye devam edeceğim. Benim futbol kariyerinde çok beğendiğim, ayağı çok temiz olan oyunculardan biri. Çok teknik bir oyuncu ve Türkiye'de de onu gördük. Beşiktaş'ta biraz daha şöyle güçlü versiyonu gelmişti. Yani Beşiktaş'ta daha gençti tabii. Ama daha sonra e, yine Türkiye'de e, forma şansı buldu. Tabii ara dönemde farklı ülkeye de gitti. Sanırım e, Yunanistan'a gitti diye hatırlıyorum. Ama iyi bir oyuncudur. De Castillo geldi. Castillo geldi. Hoş geldin. Devam ediyoruz. Bakalım ne zaman gelecek. Bastım tekrardan. Albiol. Devam.
Okeyliyorum. Bastım. Meite. İsmini duymadığımız kara kuru adamlar ya. Yani. Ya şuna yüz, şu adama bak, yemin ediyorum bu adam kendi eğer ki PES oynuyorsa ya yüz coins verip kendi topunu açmaz ya. yüz coins'i açmaz yani. Açmaz. Okeyliyoruz. Devam. Bastık. Juan Mata. Manchester United'da bayağı bir forma şansı bulmuş ve bayağı bir maç yapmış bir isim ama ben normal kariyerinde çok beğenmediğim oyunculardan biri. Neden bilmiyorum. Çok böyle göze batmayan, çok böyle insanı heyecanlandırmayan bir oyun tarzı var Juan Mata'nın. O yüzden ben bilmiyorum ama çok fazla beğendiğim, real futbolda da beğendiğim, P E S'te de hiçbir zaman beğendiğim bir oyuncu olmadı. Bastık. Romagnoli. Okeyledik. Devam ediyoruz. Bakalım. Kimsin? Schmeichel. Biliyorsunuz bunun babası da Schmeichel kaleciydi. O da sapsarı bir şey. O da inanılmaz bir kaleciydi. Oğlu da onun yolunda gidiyor. Tabii ki bir babası kadar olamaz ama o da e, kalbur üstü kalecilerden biri. İngiltere Premier Ligi'nde yanlış hatırlamıyorsam e, kalecilik yapıyordu. Eğer son dönemler bir yere transfer olmadıysa artık biliyorsunuz İngiltere Premier Ligi bilmem ne özetlerle izleyebiliyoruz. Her şeyi başka paralı kanallar şeyler aldığı için e, artık birçok şeyi. Bu arada Exxen e, Şampiyonlar Ligi'ni, Avrupa Ligi'ni falan almış. E, bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Benim Exxen üyeliğim var ama tabii ki aldığım üyeliğin parası büyük ihtimal yükselecektir artık. Çünkü e, Şampiyonlar Ligi'ni falan almak o yayın hakları kolay işler değil. O yüzden e, Acun Medya büyük ihtimal Exxen'in de fiyatını yükseltecektir. Ben hatta dokuz doksanlık reklamlı paketten almıştım. Herhalde bir artık yirmi yirmi beş lira rahat öderiz. on sekiz bin altı yüz myclub parası. on sekiz bin beş yüz kalacak. Bu topu açtığımızda. Volant. Devam ediyoruz. Bir iptal dedim. Okeyledim tekrardan. Heh, güzel kardeşimiz de geldi. Quagliarella. Hoş geldin kardeşim. İyi ki geldin. Sefa getirdin. Arada getirden yemek falan mı söylesem ya? Bu uzun sürecek çünkü. Bir yemek falan. Arada şöyle bir yemek mukbang falan mı yapsam? Devam ediyoruz.
Şöyle etrafımda oynayacağım bir şey de yok. Canım sıkıldı abi ya. Ginter. Hoş geldin. Devam. Toplam dört Inzaghi, dört Maldini. Devam. Ya Konami, yani vermezsen yine Ahmet bir yirmi bir bin daha yükler. Yani zaman kaybı yaşatıyorsun bize şu an. Başka hiçbir şey değil. Zaman kaybı yaşatıyorsun. Ve yaptığın ya adaletli bir şey değil. Haksızlık yapıyorsun şu anda. Ya bu paralar işte insanlar beddua ederek sana para veriyorlar ama beddua ettikleri için de hani onların hayrını görmüyorsun diyeceğim de daha nasıl görsünler anasını satayım. Dünyanın yarısını mı alsınlar yani? Yeterince kalbur üstü. Yani Konami firması yazıp internette araştırırsanız oyun dışında birçok yerde e, yani birçok hatta branşta tekel olduğu branşlar bile var yani. Dost acı söyler. Hoş geldin dost. Bu da e, uzun boylu forvetlerden biri. E, Zuba gibi. Devam ediyoruz. Bastık. Munir geldi. Hoş geldin. on yedi bine indiğimizde yirmi dört, yirmi bir, yirmi dört bin var değil mi ya? yirmi dört bin var tabi. Okeyledim. Schmeichel. Biraz önce bahsetmiştik. Artık tekrara düşüyoruz tabi doğal olarak. Devam. Bastım. Bir çıkıp tekrardan gireceğim. Şu bir dönme olayı olsun. Bir tane boş açalım. Start Challenge'la. Evet, üçlü verdi. Bu arada bunlar niye beş tane var diyebilirsiniz. beş e, Edition'da alındı buna. O yüzden Kulüp Edition. Ondan dolayı her hafta beş tane veriyor. Strome geldi. Hoş geldin Strome. Bilmeyenler için şarkıcıdır. Ee, aynısı. Bunun aynısı yani. Hele gözler falan böyle aynı. Bastık tekrardan. Tomori. Devam. O kaka buraya gelecek. O kaka buraya gelecek. O kaka buraya gelecek. Basıyoruz.
Bastık tekrardan. Kim geldi? Joaquin. Arkadaşlar bu da inanılmaz bir yılların adamı ya. Tabii artık yaşlandı ama hakikaten Joaquin yani kanat adamı, inanılmaz bir kanat adamıydı. Hala da öyle. Tabii artık yaşı ilerlediği için birazcık artık kadayıf oldu ama Joaquin yaşı yetenler bilirler. İnanılmaz bir oyuncuydu ya. Hala da kariyerine devam ediyor tabii ki. Kör topal devam ediyor. Tonali. Hoş geldin Tonali. Okeyledik. Devam ediyoruz. Bayağıdır da gelmedi ya. on altı bine indirdiğimizde yirmi dört, on altı, sekiz bin. sekiz binde sabah on altı bin coins. E, on altı bin coins harcamış olacağız. on altı bin coins ne kadar yapıyor ya? Videonun sonunda bakarız ona da. David Silva. Hiçbir zaman beğenmediğim oyunculardan biridir ya. Hiçbir zaman beğenmedim. Yani futbol kariyerinde de hiç beğenmedim. P E S'te de hiçbir zaman beğenmedim. Aynı Juan Mata gibi arkadaşlar. Bu da aynı şekilde Rakitic. Bunu da önümüzdeki yıl büyük ihtimal siyah toptan düşürürler diye düşünüyorum inşallah. Bunun için dua bile edebilirim artık düşürsünler yani. Çünkü bana göre gerçekten hadi Modric tamam da yani Rakitic, Munian, Muni, Munian, Muniain, Muniain, Muniain. Devam. Ya şunun başına oturduğumda yemin, bak yine Rakitic. Şunun başında oturduğumda size yemin ediyorum toktum, acıktım ya. Vallahi yirmi dakika oldu, acıktım yani. Devam. Yine Arnold geldi. Devam. Gel anla dikenimden. Sen kimsin ya? Hadi defol git şuradan. Lan sala, iki tane bıyığı var onu da bırakmış. Ya ekrandan şöyle vuracağımı, canı acıyacağını bilsem yumruk atacağım şimdi. Göt kadar boyuyla. Ricardo Horta. Evet on altı, dört, sekiz, sekiz, on altı bin coins harcadık şu anda. Hatta bununla birlikte tam harcamış oluyoruz. Emrecan ilk defa geliyor.
Devam. Hadi yavrum hadi. Hadi yavrum hadi. Bakalım kim var. Inzaghi en son Inzaghi mi verdi? Maldini'yi ver şimdi. Ver Maldini'yi ver. Allah'ın belası. on altı bin myclub parası. on altı bin myclub parası. on altı bin myclub parası. Daha fazlası vardı. Daha fazlasını geçtim ben. Şimdi on altı bin myclub parası. Bir bakalım on altı bin myclub parasına. bin on altı bin şöyle daha fazla olur. on altı bin. Şundan da iki tane aldığımızı düşün. bin, bin beş yüz, bin üç yüz, bin beş yüz lira. Ya şu kaka bin beş yüz liraya mal oldu bize. Günahtır ya. Hakikaten günahtır. Bu hani günahtır diyorum, videoda olduğum için günahtır diyorum. Eğer ki hani şu an video kapandıktan sonra ya Konami'ye saydıracağım çok şey var. Ee, kitle bu arada bu tarz yerlerde hızlı davranmayın. Her zaman söylediğim şey. Basıyorum. Şunları tabii D P yapacağım. Ya D P yapacağım o kadar oyuncu var ki. Ya kalsın şeyler. Birbirlerine tokuştururuz belki. Takas makas dediğim gibi e, onları söylersiniz bize. Hemen şöyle devam ediyorum. Tamam oldu. Süper. Belki yüz fazla bile gelecek olabilir ama bilmiyorum. Evet şöyle gelelim. Kaka'ya D P yapıyoruz. Tabi arada siyahlar da olduğu için onlar bin falan veriyor. yirmi altı seviye. Bence yirmi birde falan bırakırsak. Ah mobilin canını yiyeyim ya. Yemin ediyorum var ya. Mobilde şimdiye var anında fullenmişti. Bence yirmi birde bıraksak. Aa bunları ellemeyeceğim. yirmide bırakalım. yüz kırk iki bin kaçta fullendiğini bilmiyorum bu arada. Bakacağız şimdi.
yüz kırk iki bin onu fulllemek için yetecek mi? Evet, yirmi bir, evet, sonra çok istiyor. yirmi falan zor oldu yani. yirmi üç, yirmi dört olur maksimum, evet. yirmi dört. Şu özelleri kullanayım. Evet. Ve Kaka'yı fullledik. Arkadaşlar bin beş yüz T L'lik oyuncu. bin beş yüz T L'lik oyuncu bu. Yani şu an bizim için bin beş yüz T L'lik oyuncu. Geleceğim şuraya. Kaka Leite neredesin? Şuraya hemen geleceğim. Taktikte basacağım. doksan dokuz yapalım onu. Tamam, o geri kalanları zaten yapacağız. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. E, tabii ki ilk maç gelecek. Güzel bir Kaka'yı inceleyeceğiz. Ronaldinho ile bir yan yana oynatacağız. Tabii ki de Barcelona'daki Ronaldinho çok daha hızlı ve kaliteli bir oyuncu. Bu biraz daha kötüsü ama e, tabii ki artık bunu bulduk. Bunu ya Barcelona'nın da var ama Milan varken bosslayacağız tabii ki. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bosslu versiyonunu artık ilk maçta görürsünüz. Hoşçakalın.